Vallahi üç ay kiramı ödeyemedim. Biliyorsunuz. Ben arkadaşım dayanamadı. Ben parka gittim yattım. Arkadaşım dayanamadı. Yine tekrar beni eve çağırdı. Ee, yüzümde kesinlikle efekt yok. Kesinlikle. Efekt yok aşkım. Aşk şimdi benim yüzümü boş ver, yüzümü ne yapacaksınız? Ben, ben dışarıda kaldım. Parka gittim yattım gördünüz. Arkadaşım dayanamadı, tekrar eve çağırdı geldi. Kızlar, aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim, sizi çok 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 seviyorum aşkolarım. Kızlar, sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Ee, burada sevenlerime, hayranlarıma sesleniyorum kızlar. Ee, gerçekten üç ay kiramı ödeyemedim. Şu anda bir arkadaşımın yanında kalıyorum. Birkaç gün e, burada bana destek verin. Birkaç gün içinde bir ev kiralayıp uygun bir ev bulursam oraya taşınacağım, oraya gideceğim. Ee, bana yardımcı olun. Ondan sonra sigortalı bir işe gideceğim. Ama ilk önce bir ev tutmam lazım. Ben arkadaşımda kalıyorum. Aşkolar yardımcı olun. Aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim. Gerçekten. Evet gerçekten. Aşkolarım, kalplerim, ben kötü yorumları sakın okumuyorum. Kesinlikle ben kötü yorumları okumuyorum. E, yorumları da okumak istemiyorum. Aşkolarım, kalplerim, gülücük desteğinizi bekliyorum kızlar. üç ay kiramı ödeyemedim. Ev sahibi beni kapının önüne attı. Şu anda bir arkadaşımın evinde kalıyorum. Evet gerçekten. Bir arkadaşımın evinde kalıyorum. Birkaç gün içinde arkadaşımın evinde duracağım. Ee, ondan sonra bir ev bulursam bir ev bulursam e, oraya gideceğim. Uygun bir ev bulmam lazım. Uygun bir ev bulursam oraya gideceğim. E, ayaklarımın üstünde duracağım. Bir de bir işe girip çalışacağım. Sigortalı bir işe gireceğim. Sana, e, fabrikaya gireceğim ya da sanayiye. Evet. <laughs> Kızlar destek verin bana. Niye gülüyorsunuz orada, ben onu anlamadım. Evin kirası on üç. on üç milyar kızlar, on üç milyar. Bir ev bulmuş on üç milyar, bana destek verin ki o evi tutayım. Aşklarım, kalplerim, gülücükler, daha ne söyleyeyim ben? Ev sahibi beni evde attı. Ben üç ay kiramı ödeyemedim. üç ay ben kiramı ödeyemedim gerçekten. Niye gülüyorsun ben onu anlamadım. Aşklarım, kalplerim, gülücükler. Ben üç ay kiramı ödeyemedim. Ev sahibi beni attı. Ben arkadaşımla şu anda kalıyorum.
Ee, burada kalıyorum. Ondan sonra uygun bir ev bulursam e, oraya taşınacağım. Ondan sonra bir sigortalı bir işe gireceğim. Vallahi bilmiyorum daha. Desteğinizi bekliyorum. Aşklarım. Ve yabancı kişileri almıyorum yayına. Kurban olayım size. Vallahi ben yabancı kişileri.
Salam.
Selam. Hoş geldiniz.
Necəsiz kız?
Merhaba Yazgül.
İyiyim. Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Kız seni çok seviyorum. Kız gözlerine bayılıyorum.
Teşekkürler. Ben de sizi seviyorum aşkolarım.
Sağ ol.
Oo.
Həqiqi bunun gözlərindən çox xoşum gəlir.
Ha, sen öyle.
Vallahi ben şey var ya, moralim çok bozuk.
Yazgül nasılsın Yazgül?
Vallahi iyi değilim kızlar.
Niyə?
Niye? Hayır olsun.
Ben üç ay kiramı ödeyemedim. Ev sahibi beni evde attı şu anda. Ee, bir, evet bir arkadaşımın
Vay.
Hadi ya.
evinde. On gün evet birkaç gün içinde bir arkadaşımın evindeyim şu anda. Birkaç gün içinde bir ev bulmam lazım. Ama uygun bir ev. Ondan sonra sigortalı bir işe girip çalışacağım. Şu anda herkesin de...
Sen nerede yaşıyorsun?
Ha?
İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet. Ee, şu anda herkesin desteği bekliyorum kızlar.
Şu an çok kötü. Bir eve taşınmak berbat.
Şu anda arkadaşım, arkadaşımın yanındayım.
Değilsin.
Birkaç gün arkadaşımın yanında kalacağım. Ama burada e, TikTok'ta güzel bir destek verirse bana ayrı bir eve çıkacağım kızlar. O yüzden herkesi burada sevenlerim hayır. Çok güzel iyi insanlar yayında olduğunu biliyorum. Güzel kalpli olan insanlar da bunu biliyorum yayında. Ee, yardımseven insanlar çok var. Kalbi güzel olan insanlar var yayında. Buna eminim. Çünkü biz yardım etmeyi severiz. Yardımlaşmayı severiz. El uzatmayı severiz.
Yazgül beni takip alır mısın? Yazgül beni takip alır mısın?
Bana hediye atsın kim bana çok hediye atar.
Ben seni takip aldım.
Tamam, bana hediye atarsa sizi takip alacağım. Kim bana çok hediye atarsa takip alacağım aşkım.
Çox lazımsan elə. Nə bilim, bilmirəm vallah. Tanımıram.
Aşkım ben seni takip edeyim. Beni şey bana hediye atın, ben sizi takip edeceğim. Bana, bana kızlar burada büyük hediye kim atarsa onu takip edeceğim, onunla P K yapacağım. Çalışacağım kızlar. İlk önce bir ev bulmam lazım. Niye? Peki sen diyorsun ki siz diyorsunuz ki gidin çalışın.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum.
Oradaki fenomenler niye çalışmıyor? Gidin çalışın.
Çorum'da olsaydı buna ev bulardım. Ne güzel evler var.
Yarın
Özü de ucuzdu. En pahalı ev beş milyar. Super evler.
Evet.
Keşke İstanbul'da olaydı bu evler burada.
Aynen.
Yazgül sen İstanbul'da mısın?
Çorum'da çok ucuz.
Evet kızlar bana destek. Herkesin desteğini bekliyorum. Herkes bana destek versin lütfen.
Hmm, düz deyir.
Yazgül İstanbul'da mısın sen?
Hayatım film gibi oldu. Evet dedim ya kızlar, kaç kere diyeceğim.
Yanlış deyir.
Gibi oldu. Evet dedim ya.
Kızlar beş nəfər
Hayatım
Arkadaşlar bendekiler.
niyə tıklamırsınız?
film gibi. Orada film gibi film film. Evet bir gün parka gittim, arkadaşım dayanamadı. Beni parkta görünce arkadaşım dayanamadı. Beni tekrar eve aldı. Parkta görünce arkadaşım. Birkaç gün içinde, birkaç gün içinde. Aşkolar güzel, aşkolar güzel hediyeler at, elinizi cebine koy, korkak alıştırmayın elinizi lütfen. Desteğinizi bekliyorum aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim. Arkadaşlar videomuzu beğenir misiniz?
Ben niye kaldım sıfırda ya?
Varız yayında. Tıklama yapın, beğeni yapın, hediye atın kızlar.
Beş kişiyiz arkadaşlar. Beş kişiyiz.
Hadi destek verin size.
Canlar desteklerinizi bekliyorum. Reisim. Reisim bir tane hedefim kaldı. Destek olur musun?
Vallahi yok, ben evim benim değil, arkadaşım evi. Zaten ben oraya, ben diğer eve taşıdım ya, siz görürsünüz bakın ya, siz bu evi bakın, bakın, bakın.
Teşekkür ederim kızlar. Öpürəm sizi.
Bakın ben diğer eve geçtim ya.
Sekiz kişi olduk arkadaşlar.
Bir
Bakın.
Haydi.
tanelerim.
Ha siz bu eve bakın. Ben sonra diğer eve geçtim, bakın bu diğer eve bakın.
Yağmur çok sağ ol ay Yağmur. Aşkım.
Şimdi diğer diğer eve geçtim bakalım. Yeni bir ev alır mı? Kiralık bir ev buldum gittim ya, o zaman buna iyice bakın, gözünüzü iyice bakın. Sesini de çekin atın.
Sen şu an neredesin Yazgül? Kimin yanındasın?
Arkadaşım yanındaymış ya. Birkaç gün içinde bir ev bulmam lazım.
Bu Pınar Hanım'la e, görüşüyor musun?
Evet.
Ha, Pınar'la. Mizgin'le? Hülya Hanım'la?
Bununla da konuşuyorum. Niye, ne olmuş ki?
Yok sadece sordum ya.
Yani kötü mü yani ben onunla?
Olduğundan değil sadece sordum.
Onunla da konuşayım tabii ki.
Yok canım kötü değil.
Arkadaşlarım.
Yok yok konuşun yani sonuçta beraberlik iyidir.
Arkadaşlarımla tabii ki onlarla konuşacağım.
Niye gitti bu kız?
Aşkolarım, kalplerim, destek verin, destek kızlar. Ya ne bile yapıyorsunuz? Ben yayını kapatırım. Bana destek vermese ben yayını kapatacağım. Ben size yayın açıyorum, destek istiyorum. Ben takipçilerim var, hayranlarım var, sevenlerim var. Diyor sana böyle, diyor ki kadına yazıyor, Karagül'ün yayında yazıyor. Sana bir tuzak olacak, o tuzaktır diyor. Sakın sakın diyor. Anam dedim ben böyle şeylere gelemem. Kesinlikle ben hemen çıktım yani, istemedim. Allah razı olsun Karagül'e, kız istedi dedi gel kapım sana açık. Ben hiç kimse bakmam dedi, gelebilirsin kapım sana açık. Ee, gerçekten öyle söyledi, Allah razı olsun da. Onun takipçileri orada yazıyordu. Tuzak ha tuzak. Bir bayan yayına bağladı öyle diyordu. Olmadı ya. Ailesi şey arkadaşları ne bileyim. İnsanlar öyle yaptı, ben hiç içimden gelmedi gibi. E, Hülya Mizgin diyor ki Hülya Mizgin Yazgül'ü doldurmuş.
Abla
Dün buluşmuş ya, sakın alma buna, sana tuzak kuruyor. Onu bütün, onu bütün takipçileri öyle diyorlar.
kim kime tuzak kuruyor? Yok yok onu onu bil.
Hülya Mizgin, bilmiyorum herkes, bir, bir, Pınar Hoca hepsi bir araya gelmiş ya. Sisi, Seyya söyle işte, Sisi de o da gelmiş dedi. Kesinlikle dedi bu bir tuzaktır. Ee, sakın dedi olmasın. Dedim manyak mısın? Ben ne işim? Ben şöyle şeyler bilmiyorum.
Çok... Aa.
Barışmak için, bizi barıştırmak için bir araya getirdim.
Ne güzel işte, hep beraber barıştınız.
Hepimizi barıştırmak için aynen.
Kızla bir ekranları çift tıklayın. Ee, barıştınız mı bari hepiniz?
Tabii ki barıştı. Zaten aramızda kötü bir şey yoktu ki barıştı.
Ama sen, ben şey gördüm, sen bir ara kızmışsın yine gidiyordun. Seni kızdırmışlar yine.
Ya sü evet sürekli telefonu eline aldılar ya biraz. Renkleri değiştirdi. Bir şeyler yaptı.
Oynadılar değil mi?
<laughs>
Ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun Yazgül?
Telefonumun rengini değiştiriyorlar sürekli.
Ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
Hı.
Oraya giderken şöyle kocaman bir gözlük takardım. İstediği gibi isteyen istediği rengi değiştirsin. Ben senin yanında olsaydım sana gözlük taktırırdım. Hiç
Ya şaka olsun diye yaptı. Şakada yaptılar. Espri olsun.
Ol- olsun kız. Ama kızdırmışlar seni herhalde biraz.
Yok yok ondan değil de biz bile e, şey bilerek yaptık ki insanlar izlesin diye.
Ha bilerek yaptınız.
Espri olsun diye yaptık. Evet.
Ay ama çok sıcak burası bugün ya.
Ay keşke biraz da esmer olsaydım ya. Daha çok esmer. Ben Arap çok olmak istiyorum aşkım. Ben nasıl Arap oluyorum?
Ne olmak istiyorsun bu? Ne olmak istiyorsun?
Ben çok istiyorum esmer olayım. Esmer çok seviyorum.
E abla git açık güneşlen, denize gir.
Değil mi? Evet biraz daha esmerleşmek istiyorum aşkım ya. Ben hiç beyaz sevmiyorum ya.
E yarın otuz dört derece, bir de yarın ben kuaföre gideceğim kızlar.
Ne olsun? Tişörtünü değiştir diyor herkes. Niye?
Niye tişörtünü değiştirsin kız? Ha belki yazma siyah tişörtü mavi ondan.
Ya da boş ver elbise ne yapacağım? Elbise ne yapacağım? Param yok ki alayım. Para yok para.
Ama bir şey, abla bir şey diyeceğim sana.
Elbise istemiyorum, ev istiyorum. Evim yok.
Yazgül. O dünkü ayakkabıların neydi senin abla?
Beğendin mi?
Çok.
Gerçi Dora'nın hediyesi. Dora vermişti bana.
Abla çok güzeldi ayakkabıları.
Vallahi teşekkür ederim.
Ayakkabılarını çok beğendim. Kaç beden giyiyorsun sen?
otuz dokuz.
Ay! Vallahi de. Sen gör onları.
Gel sana hediye vereyim.
Evet onlar, ben de otuz dokuz giyiyorum. Ee, çalacağım onları senden.
Ama Dora'nın hediyesi aşk onun hediyesi.
Bana ne hiç umurumda değil. İstiyorsan e, şey e, padişahın hediyesi olsun.
Tamam. <laughs> Benim sana sıkıntı yok. Aynısını da aldım sana.
Kızlar yorumları okuyorum da bazı şeyler böyle değil.
Saçların çok güzel olmuş aşkım.
Böyle çok ka- ha.
Sen biliyor musun? Ee, şey Hülya ile Pınar ameliyat olacak, haberin var mı? Çarşamba.
Bu çarşamba mı?
Evet.
Verirse yol... Aa, Dora girdi. Verirse yolarım onu bu sefer diyor. Dora hiç umurumda değil. Sen e, o görmeden yürüteceğim ben o ayakkabıları.
Doracı, Dora nasıl, iyi misin aşkım?
Dora yürüt ama çok güzel ayakkabılar. Onları istiyorum. Onları giyeceğim.
Tamam buraya gelsin.
Kaçıracağım. Ya bak benim gözüm kalırsa, bak benim gözüm kalırsa Yazgül o ayakkabılardan zaten hayır görmeyecek.
Düşünüyorum, ev düşünüyorsun, bir de elbise düşünüyorsun.
Alıştırmasıydı.
Elbise ne yapacağım ben?
Şimdi kızlar cezalı P K'lara geçiyorum.
Yazgül'le beraber ilk cezalımıza geçiyoruz.
Ne cezası söyle sonra.
Dur söyleyeceğim. iki yüz bak.
Siz diyorsunuz gidin çalış, oradaki bütün fenomenler çalışıyor, ben çalışıyorum.
Yazgül, bak Yazgül bir dinle. iki yüz üstü susturmalı.